Hangisinden istiyorsun?
Ben şeyden istiyorum.
Çevir bakalım bunu bir.
Aa.
Öbür taraftan çevir. Çevrilmiyor mu?
Biraz kaldırması lazım.
Ha, şurayı açsak şimdi çevirebilir. Tamam. Bak bakalım hangisinden? Abiye göster Efe. Seçtin mi? Beyaz istiyorsun. Tamam. Bakalım beyaz var mı?
Buyur Efe abi.
Tamam. Bak al. Al bakalım. Teyze açsın onu ye.
Ben yiyorum canım. Al bakalım.
Teşekkür yok mu teyzeye?
<laughs> Hayırlı geceler. Efe bak Emir de istedi. Emir'e vereceğim mi biraz? Teyzesi dur Anneciğim ama kardeşine de tattır bence.
Vermeyeceğim, o çikolata yiyor bak. Ama bir bakayım bir de.
Bakayım. <gasps> Emir sana ne oldu böyle?
Çikolata kartı.
Ay birazdan ışıkta bakarım annem, her yerini çikolata yapmış ya bu. Güzel mi tadı?
Birazdan Emir'i de yiyeceğim, merak etme.
Emir'i yemeni, evet Emir'i de. Bakayım Emir'e. Ay Efe.
Bacaklarına bak.
Yani, ay bütün. <gasps> Emir ne yaptın sen kendine? Çikolata. Çikolata adam olmuşsun anneciğim. Eyvah eyvah.
Hiç vermeyeyim yoksa bunu da yere yapıştırır.
Sen de dondurma adam olmayasın sakın. Ne yaptın Emir kendine böyle?
Ne?
Sen dondurma adam değilsin. Birazdan senin de süt bıyıkların olur bence. Ne dersin?
Ama Emir çok komik. Çikolata.
Sanırım akşam eve gittiğimizde Emir'in banyo saati gelmiş bulunmakta.
Benim de bıcı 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 bıcı.
<laughs> Hadi gidelim bakalım. Emir anneciğim mahvetmişsin üstünü ama. Emir böyle çikolata yenmez ki.
Baksana kemerine. Bak kemerine bak.
Anneciğim nasıl temizleyeceğim ki ben şimdi bunu? Çok korkuyorum.
Temizlemek zorundasın.
Bir daha buna en iyisi bu çikolata canavarına çikolata vermeyelim.
Ben de diyorum ki bunun hiç sesi niye çıkmıyor? <laughs>
Evet, bütün hepsini yemiş annem. Emir, Efe neredesiniz? Ah, saklandınız mı? Hayır. Kapının arkasındasınız. Buldum. Aa, neredesiniz? Mutfakta mısınız? Hayır. Yatak odasında uyuyor musunuz yoksa? Buldum sizi. Aa, neredesiniz ya? Efe çok az kaldı orucumuzu açmamıza anneciğim. Neredesin? Emir. Burada mısınız? Ne yapıyorsun annem? Ah, Emir trenle oynuyor. Abi nerede? Emir, Efe.
Efe ne yapıyorsun? Efe sen ne yapıyorsun? Anneciğim oruçluyduk. Ne yap?
Eyvah anne, ben unuttum.
Anneciğim bütün pizzayı yemişsin. Oruç gitti. Sen çocuksun. Horoz orucu tutuyorsun ama yememen gerekiyordu Efe. Neden yaptın anneciğim? Kafam mı karıştı? O pizzayı istettik de anneciğim iftar içinde.
Evet. Aa, bilmiyordum.
Daha yiyemezsin Efe, tamam mı? Neyse bilmeden olunca bir şey olmaz. Tamam mı? Ayranını da içme. Anneciğim içemezsin. Ayranını da içemezsin Efe. Hayır.
Anne tamam, içmeyeceğim.
Hadi koş ellerini yıka bakayım. Yürü ellerini yıkamaya. Efe nasıl unuttun oruçlu olduğunu anneciğim ya?
Ama çok da acıkmıştım. Yemek de yedim, doydum zaten.
Efe öyle olmaz. Oruç tuttuğunda böyle olmamalı. Yıka bakalım ellerini güzelce. Köpürt köpürt köpürt.
Anne unuttum ben. Nereden bileyim?
Ama aklında tutman lazım Efe. Durula bakalım ellerini. Ha, ona kadar sayıp mı duruluyorsun? Aferin aferin. Köpürt köpürt köpürt. Şimdi yıkayabilirsin. Hadi.
20'ye kadar saydı.
20'ye kadar mı saydın?
Oo.
Efe. <laughs> Kurut bakalım.
Şimdi ben eve giriyorum.
<laughs> Efe hadi şimdi yürü içeri. Nasıl unuttun sen bu orucu Efe ya? Ne yiyeceğiz akşam biliyor musun? Yemekleri pişirdik. Sen nasıl yiyeceksin? Karnını da doyurdun iftarda. Bana sofra kurulurken yardım edersin ama değil mi Efe? Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Git bari kardeşinle oyna birazcık. Emir'in maması da hazır. Götürelim. Emir de mamasını yesin. Emir maman geliyor anneciğim. Emir.
Ama bir tek ben oruç tutuyorum. Bu niye oruç tutmuyor? Bu da oruç tutacak.
Aa, Efe bebekler oruç tutamaz ki. Baksana.
Bu da bir oruç tutacak.
O da mı horoz orucu tutacak?
Yani bir yemek yiyecek, sonra hiç su falan içmeyecek. Öbürüne kadar hiçbir şey yapmayacak.
Anneciğim o bebek nasıl başarsın onu? O şimdi yemeğini yesin önce bir, tamam mı? Bakarız bu dediğine.
Hayır yemeyecek.
Efe ne demek yemeyecek anneciğim? Kardeşim bebek daha senin.
Yemeyecek bana.
Kardeşin yemek yemezse sonra halsizleşir Efe. O biraz büyüsün, senin gibi abi olsun. O da yemez, tamam mı? O da horoz orucu tutar. Sonra büyüdüğünüzde normal oruç tutarsınız siz de. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Tabletimle oynuyorum.
Hangi oyun oynuyorsun?
Oyun arıyorum.
Aa Efe ben şurada bir oyun gördüm. Çok güzeldi. Bu ne?
Hangisi?
Ya kedi Tom'a baksana bakalım. O ne yapıyor? O da oruç tutuyor mudur?
Bilmem.
Tutuyor olabilir bence.
Bence Tutmuyor.
Bakalım Tom oruç tutuyor mu? Tutuyor mu?
<laughs> Duruyor.
Sanırım tutmuyor. Tuvaleti de gelmiş. Aa, tuvaletini yapıyor bu Tom. <laughs> Bitti mi? Ne yapıyor bu Efe böyle?
<laughs> Zorluyor ya.
<laughs> Yaptı.
Aha, 11 yaşına geldi.
Ah! Oley! Gerçekten 11 yaşına geldi. Şimdi pasta da kesecekler mi?
Yok. Şimdi değil.
Ne zaman? Yıka yıka ben.
2 yaş.
Aa, karnı acıkmış. Annem karnı acıkmış.
Bana ne oruç?
Yıkamasaydın önce onu. Karnı acıkmış Efe.
Hayır, işte oruç, o da oruç tutacak.
O da mı oruç tutacak? Anneciğim kedi sen tutmuyorsun. O nasıl tutacak? Hadi yemek yesin birazcık.
Bana ne, o da tutacak. Bizi tekrar ediyor.
Aa, <laughs> biz de annem bak yemeğe gidelim diyor. Bakalım neler var bir göster. Oo, hamburger patates var orada, ondan yedir.
Bak ne yapacağız şimdi?
Acı biber verme.
Bak şimdi ne olacak?
Yanacak. Efe.
Ya.
<gasps> Eyvah. Oo, ejderha gibi aynı.
Yok, bunu istemiyorum.
Bence hamburger patates ver biraz.
O zaman video izlememiz lazım.
Aa, neden?
O şey ücretli, ücretli.
Ha. Bitti mi? Şimdi yedireceğiz mi?
Aa, hamburger değil, içecek çıktı.
Nerede? Aa, o zaman waffle yedirebiliyor muyuz? Bak orada waffle var onun yanında.
Onu sevmiyorum.
Şu yoğurdu yedirelim, meyveli yoğurdu.
Bitti, doydu artık.
Aa, doymuş. Evet, o zaman hadi birazcık sev onu sen. Ben de kardeşine yemek yedireyim.
Sevme zamanı değil ki, uyuma zamanı onun.
Efe, ben de kardeşine yemek yediriyorum, tamam mı?
Tamam.
Çok acıktı çünkü. Hadi gel bakalım minik. Minik.
O zaman oruç tutsun.
Yemek yiyelim mi anneciğim?
Yine oruç.
Efe oruç tutamaz, o bebek. Şunları kaldıralım. Tamam tamam, şimdi yiyeceğiz. Ağlamak yok. Şimdi yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Sıkıldım ya, televizyon izlemek istemiyorum.
Efe ne yapalım yani anneciğim, ne istediğini bilmiyorum ki. Oyun oynadık.
Hı, hı, hı.
Dışarı çıktık. Parka gittik. Yemeğini yedin. Ne yapacağız Efe?
Bilmiyorum.
Telefonumu vereyim mi birazcık?
Tamam.
Belki kedi Tom. Aa, Tom'a baktın mı hiç? Karnı doydu mu? Yemeğini yedi mi? Uyudu mu? Yıkandı mı? Bunlara baktın mı?
Yok.
Bekle, ben sana telefonumu getireyim. Al bakalım. Tom'a bak bakalım bir.
Tamam. Beni özledin mi? Beni özledin mi?
Sen bak telefonuna, ben gidiyorum, tamam mı anneciğim?
Ne yapıyorsun ya, canım acıdı. Efe, benimle arkadaş olmak istemiyor muydun? Nasıl ya, sen konuşuyor musun? Evet, artık ben konuşuyorum. Yeni arkadaşım benim.
Heh, şu şey.
Anne, Tom benimle konuşuyor.
Ne anneciğim?
Tom benimle konuşuyor.
Nasıl Tom seninle konuşuyor?
Konuşuyor.
Efe Tom.
Konuşuyor işte.
Efe Tom konuşmaz.
Dediklerimi tekrarlamıyor. Artık senin arkadaşın benim diyor.
Efe hadi annem işim var. Yürü bakalım. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Bu çocuğa ne oluyor ya böyle?
Tom orada mısın? Nereye kaçtın öyle? Annene mi söyledin yoksa beni? Sen var mısın? Benimle arkadaş olmak istiyorsan beni kimseye söylemeyeceksin. Ben annemi şikayet edeceğim. Annen de gelsin o zaman. Tamam bekle, sen göreceksin. Anne, anne, anne.
Efe ne oldu?
Tom gerçekten konuşuyor. Bak.
Anneciğim nasıl konuşuyor? Hani göster bakayım. Hani konuştur bakayım Tom'u.
Hadi konuştur bakayım Tom'u.
Efe aynısını söylüyor. Annem aynısını söylüyor.
Hayır, aynısını söylemiyor.
Nasıl söylemiyor? Ver bakayım şu telefonu bana. Ver bakayım. Tom sen Efe ile mi konuşuyorsun?
Evet, konuşuyorum.
Aa. Konuştu gerçekten. Tom bu senin yeni özelliğin mi?
Evet, bana güncelleme geldi.
Anneciğim programın özelliğiymiş bu. Korkulacak bir şey yok yani Efe. Merak etme ya. Seni tekrarlayıp arada sana sorularına otomatik cevaplar onlar. Merak etme tamam mı?
Hı.
Korkma yani. Oynayabilirsin hadi.